E, valla o yanlışın hesabı sorulacaksa herhalde öbür dünyada sorulacak. Yani yapacak başka bir şey yok diye düşünüyorum. Uzay mekiği geri gelir mi? Valla uzay mekiği bana hep gözüme hantal gelmiştir. Ve bu madenleri de işletmek için yoğun bir insan nüfusu gerekiyorsa. Yani ben bunların ikisinin de gerçekleşeceğini zannetmiyorum. Ne ayda dünyada bulunmayan madenler olacaktır.
Merhaba sevgili seyirciler, hoş geldiniz. Hoş geldin İbrahim.
Merhaba.
Evet, cevaplar ve ekler bölümleriyle devam ediyoruz. Geçen üç bölümde dünya dışı yaşamla ilgili yorumları cevaplamıştın İbrahim'ciğim.
Hı hı.
Şimdi bugün uzay yolculuğu serisine başlıyoruz.
Hı hı.
Buradaki yorumlar daha çok uzay asansörü ile ilgili.
Hı hı.
Onların uzunca bir tanesiyle başlayalım istersen.
Tamam.
Demiş ki sevgili seyircimiz, ne kadar ilginç değil mi? Dünya yörüngesindeki bir nesneyle hiçbir bağ olmayınca nesne doğrudan yeryüzüne düşebiliyor. Oysa arada bir çelik halat varsa nesne merkez kaç kuvvetiyle dışa doğru itiliyor. Tıpkı bir ipe bağlı topu hızla çevirmek gibi. Acaba bir roketle sağlam bir misinayı otuz beş bin kilometre yukarı çıkartsalar, misinanın ucuna da bir ağırlık bağlasalar, diğer ucunu da yeryüzüne sabitleseler nasıl olurdu diye devam ediyor.
Şimdi bir kere ilk baştaki söylediği işte ne diyordu tam olarak? Dünya yörüngesindeki bir nesneyle hiçbir bağ olmayınca nesne doğrudan yeryüzüne düşebiliyor. Bu tam doğru değil. Ancak ilk hızı sıfırsa veya düşükse nesne yeryüzüne düşer. Aksi takdirde hiçbir şekilde uydu olmazdı.
Evet.
Yani şöyle göstereyim ben. Şimdi bir an için diyelim ki dünya düz. Tamam mı? Şimdi şu düz dünyada bir dağın tepesine bir top çıkarttığımızı ve bu toptan bir atışlar yaptığımızı düşünelim. Şimdi eğer yavaş bir atış yaparsak şöyle düşer mermi.
Evet.
Daha hızlı atış yaparsak böyle gider.
Evet.
Daha da hızlı atış yaparsak böyle gider. Tamam mı? Ama dur bir tane daha yapayım. Daha da hızlı atış yaparsak mesela şöyle gitti.
Evet.
Ama dünya düz değil. Tamam mı? Dünya düz değil. Dolayısıyla şu çizgiyi değiştirmem lazım. Dünya düz değil çünkü. Dünya düz değil. Bunu şöyle yaptığımda, dünyanın yuvarlaklığını şöyle gösterdiğimde bu sefer şu görüyorsunuz daha fazla gitti. Bu daha fazla gitti.
Evet.
Bu ise hiçbir zaman yeri bulamıyor.
Evet.
Çünkü bu aşağı doğru gidiyor ama yer de ondan uzaklaşıyor. Yani bu böyle gidiyor ama yer de ondan uzaklaşıyor.
Evet.
Yani demek ki ben şu top mermisini o kadar hızlı atmışım ki yörüngeye girmiş.
Evet.
Yatay attığım halde.
Halde. Evet.
Yani yörünge olayı işte dünyanın yuvarlak olmasından dolayı yatay hareket etmekte olan bir cismin bir türlü dünyaya düşememesi demek. Uydu budur. Yani yeterince hızlı gidiyor. O kadar hızlı gidiyor ki o hızıyla gittiği yatay mesafede dünya aşağı doğru eğrildiği için hiçbir zaman yeri bulamıyor.
Düşemiyor. Evet.
Tamam mı? Ama hani şurada sabit bir cisim olsa cart diye düşer.
Evet.
Ama sen bu cismi hızlı yolluyorsan yörüngeye girer.
Evet.
Şimdi, şimdi bu çelik halat varsa nesne merkez kaç kuvvetiyle dışarı doğru itiliyor. Yine yani biz mesela uzay istasyonu alçak yörüngede uzay istasyonuna çelik halat bağlasak bu uzay istasyonunun dışarı doğru itileceği anlamına gelmiyor. Merkez kaç kuvvet? Çünkü ancak jeosenkronun yörüngenin ötesinde Çekime göre dominant oluyor. Yani şu dünya bizim, tamam mı? Yani şu alçak yörüngede merkez kaç kuvvet küçük, tamam mı? Ancak şu jeosenkron yörünge çizeyim ben şuraya. Şöyle jeosenkron yörünge çizeyim. Bu jeosenkron yörünge yani periyodu şey olan yirmi dört saat olan yörünge.
Evet.
Alçak yörüngenin periyodu işte dünyaya çok yakın bir yörüngenin periyodu işte bir buçuk saat falan oluyor.
Evet.
Ayın periyodu yirmi sekiz gün.
Evet.
İşte arada periyodu yirmi dört saat olan bir yörünge var ve bu yörüngenin dışında dünyayla aynı dönen, işte dünyaya şöyle bağlı olacak bir cisim için bu yörüngenin dışında burada merkez kaç kuvvet dominant. Ama mesela şurada merkez kaç kuvvet dominant değil, bu düşer. Şu, şu düşer.
Evet.
Bu ancak merkez kaç kuvvetle burası gergin hale gelip işte uzay asansörü işlemine hizmet eder. İşte bu, burada asansör olur. Efendim bu düşer.
O yörüngenin ne kadar uzağına o asansörü çıkarırsan gerginliği de o kadar artar herhalde.
Ee, evet ama fazla gergin olmasını da istemiyorsun, bu sefer de kopar yani.
İstemeyiz. Evet. Evet.
Yani o bunu optimize etmek gerekiyor. Yani bu gerginliğin maksimum olduğu nokta, ben onun hesabını yapmıştım bir tarih. Şuralarda bir yerde maksimum olduğu nokta çıkıyor. O maksimumun işte elindeki malzemenin gerginlik dayanımından düşük olmasını istiyorsun.
Evet.
Evet, bu jeosenkron yörüngenin de yarıçapını söylemiştik. Jeosenkron yörüngenin şu merkezden olan uzaklığı işte yanlış hatırlamıyorsam kırk iki bin kilometreydi. İşte evet, otuz altı bin kilometre yukarıda oluyor.
Evet.
Ve burada şeyler var işte. Burada şu anda TürkSat benzeri, TürkSat ve benzeri uydular var. Yani onu da göstereyim şöyle. Böyle TürkSat benzeri uydular var. Televizyon iletişim uyduları var.
Evet. Evet. Tamam herhalde.
Ee, bir dakika. Yani bu ama sorduğu soru bir roketle sağlam bir misinayı otuz beş bin kilometre işte jeosenkron yörünge olduğunu varsayıyorum veya ötesine olduğunu varsayıyorum. Yukarı çıkartsalar, misinanın ucuna bir ağırlık bağlasalar, diğer ucunu da yeryüzüne sabitleseler nasıl olurdu? Eğer ona şu gerekli hızı verirsen gayet güzel olurdu. Şu gerekli hızı verirsen. Ama o hızı vermezsen o misinayla birlikte iner aşağıya.
Evet.
Yahut da e, dünyanın tamam biraz daha uzun yaparsan, dünya şöyle biraz uzun yaparsan dünyanın dönüşü onu taşıyabilir ve gene bir çeşit ona benzer, bu asansöre benzer bir hareket yapar. Ama hani tam böyle bunun dışında olup biz onu orada bırakırsak herhalde olmaz diye düşünüyorum.
Peki. Teşekkürler.
Hı hı.
Bir tane esprili bir yorum var İbrahim.
Hı hı.
Demiş ki sevgili seyircimiz, hocam Walter White'ın size yaptığı yanlış hakkında ne zaman video gelir?
E, valla o yanlışın hesabı sorulacaksa herhalde öbür dünyada sorulacak. Yani yapacak başka bir şey yok diye düşünüyorum.
Bir açıklar mısın? Nedir Walter White size yanlış nedir?
Ya anladığım kadarıyla bir iki başkasından da duydum ben.
Bir dizi, dizi galiba.
E, beni bir dizi karakterine benzetiyorlar. O dizi karakterini de öldürmüş anladığım kadarıyla bu Walter White. Ben diziyi seyretmedim ama bazı fragmanlarını gördüm.
Evet, evet. Peki.
Hı hı.
Bir başka yorum. Hocam harikulade bir anlatım olmuş. Emeğinize sıhhat.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Böyle bu tür Şeylere, övücü yorumlara çok teşekkür ediyoruz.
Motivasyonumuzu arttırıyor değil mi? Evet.
Motivasyonumuzu arttırıyor, evet.
Acaba uzay mekiklerine yeniden bir dönüş yaşanır mı? Bu roket teknolojisi bolluğunda. Bir de kütle çekim enerjisi ileride bir oyun değiştirici bir unsur olarak yer alabilir mi? Sevgiler, iyi yayınlar.
Ee, şimdi bu ikinci kısmını gene genel cevaplar videosuna bırakalım. Şey geri gelir mi? Uzay mekiği geri gelir mi? Vallahi uzay mekiği bana hep gözüme hantal gelmiştir. Yani uzay mekiğinin amacı şeydi. Apollo benzeri çalışmaların aksine sistemin mümkün olduğu kadar çoğunu yeniden kullanmaktı amaç.
Evet.
Yani Apollo Saturn beş roketiyle Ay'a gitti efendim. Fakat hani onun da fotoğraflarını koyabiliriz. Hani roket sistemi gidiyor böyle şöyle kocaman bir şey. Yerden çıkıyor. Ondan sonra çok kademeli falan. En son dünyaya dönen şurada böyle hap kadar bir şey dünyaya dönüyor. Bunu istemediler herhalde. Daha fazlası kullanılabilsin istediler. Gerçi uzay mekiği alçak yörüngeden daha ötesine gitmedi. Uzay istasyonunun veya uzay istasyonlarının bulunduğu alçak yörüngeden daha ötesine gitmedi.
Evet.
Ama işte uçak gibi gözükmesi o yüzdendi. Yani tekrar geri dünyaya normal bir uçak gibi, aslında uçak gibi değil, planör gibi inmesi içindi.
Planör, evet.
Fakat işte çok fazla büyük uçak gibi bir gövde bana hantal geliyordu. Çok öyle mühendislik ayrıntılarını bilemiyorum ama eminim ki onu iptal etmek için sebepleri vardı. Şimdi SpaceX var ve rakipleri var.
Evet.
Anladığım kadarıyla SpaceX'in özelliği hani Elon Musk'ın da getirdiği sistemle bir şekilde işte farklı tedarik zincirleri ve mümkün olduğu kadar hani piyasada bulunabilen ve seri üretilmiş veya üretilebilecek bileşenler kullanmak sayesinde bu uzay uçuşlarının maliyetini düşürmek oldu. Ve hani yanlış anlamadıysam onda bire kadar falan birim maliyetleri düşürdüler. SpaceX'in becerisi, marifeti bu. Ve hani bundan geri gidileceğini zannetmiyorum. Yani bu tekrar on misli falan daha yüksek maliyetlere kimsenin razı olacağını zannetmiyorum. Yani çok süper yeni teknolojiler getirmedi SpaceX ama bir şekilde maliyetleri düşürdüler. Bir de tabii bilgisayar teknolojileri, kontrol teknolojileri çok gelişti. Ve SpaceX de artık bazı kısımlarını tekrar kullanıyor. Gerçi uzay mekiğinin de her yeri tekrar kullanılmıyordu. Hani uzay mekiği çıkarken hatırlarsanız kenarda böyle iki tane şöyle kalınca kurşun kalem gibi parçalar vardı mesela, onlar tekrar kullanılamıyordu. Onlar okyanusa düşüyor. Gerçi onların da bir kısmı tekrar kullanılıyordu galiba. Düştüğü yerden alıyorlardı. SpaceX de şimdi hani bazı parçalarını tekrar geriye indiriyor biliyorsunuz. Yani tekrar kullanmaya çalışıyorlar. Evet, yani başlıca maliyet yüzünden eski sisteme geri dönüleceğini zannetmiyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bir başka yoruma geçelim. Işınlanma teknolojisi ilerledikçe sis bulutları aralanacaktır. Kur'an'da ışınlama bilgisi cinlerin bazı türlerinde var. Yıldırımdan elektrik kaynağı olarak faydalandığında en büyük kaynak olduğu görülecektir.
Ya aslında gerek ışınlanma konusunu gerek yıldırımdan enerji üretme konusunu hani daha genel cevaplar konusuna bırakmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Cinler konusunda da fikrim yok açıkçası.
Peki, bir başka yorum. Bu asansör bana mantıklı gelmedi. Niye? Çok büyük dikey bir alan kaplayacak, çok büyük kazalara sebep olmaz mı?
Şimdi burada bir sorun var tabii mevcut. Yani otuz altı bin kilometreye kadar, şurada tekrar gösteriyorum resimde. otuz altı bin kilometreye kadar uzanacak bir kablo demetinden bahsediyoruz. Bu ne demek? Yani şu bölgede artık hiçbir uydu istemiyorsunuz demektir.
Evet.
Çünkü bu uydular gider bu asansöre çarpar. Yani peki o zaman o uyduların şu anda gördükleri vazifeyi başka şeylere yaptırmak lazım. Belki böyle birden fazla böyle asansör yapılıp bu asansörlerin üzerine, yani şuralara işte bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya birden fazla asansör yapıp bunların üzerine de böyle şöyle işte o uyduların şu anda gördükleri işleri görecek cihazlar serpiştirilir.
Evet. Evet.
Belki öyle bir şey yapılabilir. Yani şu yörüngenin altının temizlenmesi gerekiyor.
Evet. Uzunca bir yorum var yine.
Hı hı.
Umumi uzay seyahatine asla mantığım yatmaz. Hususi yani az sayıda seyahat değil de umumi seyahat planlanıyorsa bize en yakın gök cismi seyahat için en mantıklı olandır derim. Hatta çoğunlukla Ay'a inmeye bile gerek yok. Kısa zamanda gidip Ay'ın etrafında tur atıp dünyaya dönmek veya Ay'a kısa süreli inip dünyaya geri dönmek en geçerli, en mantıklı fikirdir derim. Uzay seyahatleri ileride başka tehlikeleri de kabullenerek yapılacak bir seyahat şekli olacaktır. Birçok mahsur ve tehlikeler olacaktır.
Birçok mahsur ve tehlikeler evet e, içeriyor, en azından şu anda içeriyor. Bir ölçüde radyasyon tehlikesi de var. Şimdi en yakın gök cismi seyahat için en mantıklı olandır. Valla yani motivasyon ve sebep lazım. Seyahat için en mantıklı olan herhalde yani en para demek istemiyorum ama işte bir şekilde bize bir getirisi olan hedefler olacaktır.
Evet.
Ne bileyim ben işte Ay'a iniş, Ay'a gitmek ne zaman mantıklı olur umumi olarak Ay'a gitmek? Ne bileyim ben Ay'da işte dünyada bulamayacağınız madenler varsa, ki olacağını çok zannetmiyorum, ve bu madenleri de işletmek için yoğun bir insan nüfusu gerekiyorsa. Yani ben bunların ikisinin de gerçekleşeceğini zannetmiyorum. Ne Ay'da dünyada bulunmayan madenler olacaktır. Olsa da bu madenleri büyük ihtimalle robotlarla işletebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi dünyada bir madenin dünyada bulunması başka ama yani şöyle bir avantajı olabilir Ay'daki madenlerin. Yani dünyadaki bulunan madenler bile olsa eğer uzay işleri için bu madenleri kullanacaksak Ay'dan bir madeni uzaya çıkarmak, dünyadan aynı madeni uzaya çıkarmaktan çok daha ekonomik olacaktır. Neden ekonomik olacaktır? Birincisi, hani daha önce gezegen şovenizmi videosu bahsinde bahsettiğimiz gibi hani gezegenler bir potansiyel kuyusunun dibidir. Ay dünya kadar derin bir kuyu değil.
Doğru.
Daha kolay çıkartır. Yer çekimi daha zayıf yani ya da kütle çekimi daha zayıf. Daha kolay yukarı çıkar. İkincisi ayın atmosferi yok.
Evet.
Yani dünyadan yukarıya bir şey çıkartırken eğer asansörün yoksa atmosfer de sana engel oluyor. Atmosferi de yenmek zorundasın. Atmosfer direncini de yenmek zorundasın.
Kuyunun bir bölümü atmosfer.
Ya işte kuyunun bir bölümü atmosfer demeyelim de e, sen kuyudan yukarı çıkarken bir de böyle seni yukarı çıkmanı engellemeye çalışan böyle bir sürtünme bir şey var.
Evet. Evet.
Kenardan böyle sana bir şeyler tutuyor falan.
Evet. Evet.
Ayda o da yok.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi bunu şeye bağlayacağım. E, Gene mantıklı hedef neresi? Mantıklı hedef gene şu veya bu şekilde ilgili videoda bahsettiğimiz suni dünyacıklar olacaktır diye düşünüyorum. Yani eğer insanların bir kısmı, yani bir kısmı dediğim hani milyonlarcası, belki yüz milyonlarcası, şimdi Milyon, yüz milyon insan çok büyük rakamlar gibi gözüküyor ama dünya nüfusunun şu anda yedi milyarı geçtiğini düşününce dünya nüfusunun çok da önemli bir kısmı değil yüz milyon kişi. yüz milyon kişi böyle şeye, suni dünyacıklara taşınsa dünya yörüngesinde oraya gidecek bayağı da trafik olur. Ne bileyim ben bayram ziyaretine falan gideceğiz değil mi? Yani <laughs> mesela veya yine o suni dünyacıklar belki bir şekilde bir ekonomik faaliyet geliştirirler. O zaman oraya çalışmaya gider insanlar. Yani ekonomik olarak, ha tamam da, bu daha güzel bir laf para lafındansa, bir tür ekonomik, sosyoekonomik bir getirisi olan hedef neyse odur mantıklı olan. Ve ben bu hedefin suni dünyacıklar olma olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii eğer radyasyon filan engelleri de aşılabilirse. Çünkü uzayda hani daha önceki bu cevaplar ve ekler videolarında bahsettiğim gibi uzayda biraz da şey var, güneşten gelen güneş rüzgarının yarattığı radyasyon etkisi var. Bu radyasyon etkisinden dünya gerek manyetik alanı gerek atmosferi sayesinde korunuyor. Ama uzaya çıktığımızda buna maruz kalacağız. Yani orada uzun vadeli kalmak sorun. Yani o sorun aşılırsa bu suni dünyacıklar mantıklı hedef olacaktır. Dolayısıyla hani Ay'a gidip gelmek yani o çok ancak çok ultra zengin insanların turistik faaliyeti olabilir veya Ay'ın etrafında dönmek eğer Ay'a gitmenin ekonomik bir anlamı yoksa diye düşünmekteyim. Evet, uzay seyahatinin birçok mahsur ve tehlikeleri olacaktır. Yani ama ne bileyim işte on yedinci on yedinci demeyelim de on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllarda işte Avrupa'dan veya eski dünyadan Amerika'ya gitmenin de bir sürü mahsuru ve tehlikesi vardı ama insanlar gittiler. Gerçi tabii onlar oraya gittiklerinde işte ekebilecekleri ve sahip olacakları yeni topraklar bulmak hedefiyle gidiyorlardı. En azından hani suyunu içebileceklerini, havasını soluyabileceklerini bilerek gidiyorlardı. Burada onlar bayağı şüpheli. Yani ne diyeyim? Evet, tartışmalı bir konu.
Demin e, dünya dışı seyahatlerde bayram trafiğinden bahsettin ya. <laughs> Tabii her ülkenin bayramı farklı gün olduğu için pek o kadar da trafik olmaz gibime geliyor. <laughs>
<laughs> Olabilir, olabilir.
Evet, cevaplar ve eklerle ilgili
Uzay Yolculuğu serisinin cevaplar ve ekler son videosunu bitirdik.
bitirdik, bitirdik. Önümüzdeki hafta yeni bir cevaplar ve eklerle karşınızda olacağız. Hangi bölümle ilgili olacak? Uzaya açılmak, uzaya açılmak.
Uzaya açılmak.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.